Arkadaşlar bu kutunun içindeki balona değdirmemeye çalışacağız. İlk ben.
Tam ortadan yaptı yalnız.
Sıra sende.
Kesin patlattım. Aa, patlatmışım yani.
<laughs> Cidden patlattı.
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha.
Üç round var bu arada. Kaybettim başta.
Allah Allah. Ya bak. Yuh. Dışına taktım paket. Bu sefer yandan yapıyoruz.
Nasıl lan? Ha, ikimiz de kazandık.
Bana vuruyor ya, Allah Allah. Bir daha, bir daha.
Arkadaşlar ben iki oldum, o bir. Hadi. Son roundumuz.
Ay patlattım.
<laughs> Ben kazandım.
<laughs> Ah ayağım.
Sus be. O kafa. Seni gebertirim. Ben gebertirim.